Aha merhaba. Oğlum saldırmayı mı unuttun? Ha, saldırmayı unuttun. Hayır ya. Oğlum karar ver. Nereden? Bir dakika. Daha daha süre var. Ha. Ne? Sizin var ya Allah'ınız yok mu lan? Mızrak. Sadece hızlı olanlarınız gelmesin. Başka hiçbir şey istemiyorum. Daha yedinci güne gelmeden. Sen nerede? Oğlum. Yok mu bozulma? Ama sen nasıl vurabilirsin? Abla. Abla. Oy tek attım. <laughs> Bir insan hiç kafadan vuramaz mı ya? Oğlum yerdeki benim kafamı karıştırıyor. Çok yedik ya. Neyse biz herhalde... Ben sadece birinize vurmak istedim o kadar. Bu kadar olduğunuzu bilseydim vurmazdım. Ya sen de bir git, gider misin buradan? Yeşil hemşire mi olur? Sen hu, git Hulk'la evlen. <laughs> Oo, daha yedinci gün gelmedi alo. Uzaklaşın adamın yakasından. <laughs> E kanka ya, çok kötü ya bunlar, yanlış oyun buklu oyunu yanlış yapmışlar. yedi gün o yedi gün sonra bekliyordum ben. Bir şey söyleyeceğim. Kanki ne yapacağız biliyor musun? Bana acil şey gösterir misin? Arkamdan da gelmezsin. Üstten atlayabiliyor bunlar. Üstten nasıl atlayabiliyorsunuz oğlum? Tamam, plan plan suya düştü. <laughs> Planım şeydi. Git merdivenden çık. Gidiyorum.
Ah gel gel, ben de seni aradım. Neredesin? Abi. Abi. Abi durun. <laughs> Ağzınıza sıçayım, durun lan. Durun. Ya. <laughs> Ya oyunu öğrenmek için zaten. <laughs> Hep aynı şey. Oyunu öğrenmek için. Nerede doğdun? What the... Geldi. Bakayım ay, ay nerede? Ay kanlı. <laughs> Ay nerede? Bakalım ay. Yok lan değil. Tamam tamam değil. Bak müzik değişti. Değilmiş değilmiş. Değil değil. Olsun değil. Değilmiş değilmiş. Yumurta. Şimdi aga. Baltamız var. Mızrakımız var. Silahımız var ama bir boka yaramıyor. Biz biz var ya sıçtık. Sopa. Bunu yerine koy. İngiliz anahtarından daha iyi. üç level balta. Tamam. Bütün her şeyimiz burada. Tamam. Böyle başlayacağız. Sıkıyorsa gelin. Ay'a bakalım. Ay'a benzer yüreğim. Tamam hazırız. <laughs> Hazırız. Ya hadi gelin artık üf ya. Kaç gündür hazırız. Biz daha ikinci gün hazır olduk. Siz altı gün daha geç geliyorsunuz ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Kıralım. Merhaba. Merhaba. dört level sopamız var. Ama öyle hareketler biz sevmeyiz yani, biliyorum. Tamam. Ya bir git. Oğlum öyle gerilim müziği çalma, aslında korkacak bir şey yok. Müzikten dolayı. Tamam. Bunun için loot çıkacak. Biz bunu var ya. Biz bunu var ya. Petek olan yer mi? Aha. Aha. Bu kesin. Bu kesin. Aha aha aha. Aa siktir. Geliyorlar. İyi lan, fazla gelmiyormuş. İyi iyi. Bu gidiki. <laughs> Tamam üç beş tane geldi ya. Tamam biz de çok bir şey sandık.
Gelin lan. Turuncu çatıya. Turuncu çatı mı? Buraya mı çıkayım? Buraya mı çıkayım? İndim oraya. Tamam. Buradan daha iyi ölürüz. Vallahi geliyorlar ha. Evet. Kanlı ay. Ama hala ayı göremedik. A- ay nerede birader? Ay şu an kanlandı, göremezsin. Ya bir gelin. Sanki o evde kalsaydık daha iyiydi. Oğlum gelemiyorlar. Bok yedik bence de diyorsun. Sıçtık diyorsun ha. Kanlı ya gözükmüyor işte değil mi? Yoksa bak aha gördük sıçtık. Aha gördük sıçtık. Tamam kanlı ay. Yok lan kanlı değil o şey, oyunun efektinden kırmızı yapmış. <laughs> Yine yine saçmalıyoruz. Ya gelin ne olacak lan? Geldiğiniz gibi gidersiniz. Çanakkale geçilmez. Didin, didi didin, didi didin, din didi didi din. Ulan biraz değiştir biraz. Başka bir şeyler çal lan. Hep, hep aynı parça. Davu birinci seviye kanlay. Ya bize koymaz ya. İstiyorsa onuncu seviye olsun ya. Elimizdeki mızrak gördüğün gibi üç level. Abi anime izler misin? Kanka izlemiyorum ya anime. <laughs> İleriki seviyelerde toksitlenmiş radyasyonlu zombiler geliyor. Aha bir tane geliyor mesela. Hoş geldin. Gözümüz yollarda kaldı. Sabahtan beri çok hızlı geldin ama. Bir dakika. Bu hız ne lan? Bu hız ne lan? Bu hız ne? Bu hız ne? Yavaş yavaş gel. Öyle hızlı hızlı gelinmez. Toksitlenmiş pis. Arkadaşınız gibi olursunuz. Buraya gelen arkadaşınız gibi olur. Şimdiden söyleyeyim. Elimde dört level sopa var. <laughs> Arkadaşın nerede? Buradaydı, şimdi öldürdüm yemin ediyorum. Vallahi buradaydı. Gitmiş. Ölünce gidiyor gidiyor. <laughs> İnanmıyorlar. Şu an korktular. Sağa vur. Kanka sağla vurayım tamam.
Oğlum salaklar, zaman sizin aleyhinize işliyor. Benim değil. Ben burada beklerim. Sabah dörde kadar vaktiniz var. Öldürdünüz öldürdünüz. Ben kaçarım. Atlatmadık mı? Atlattık. Meğerse ona güveniyormuş. <laughs> Zombi göbek atarak geliyor. Ya yarım saattir bekliyorum. Bak saat on iki olacak. Az kaldı. üç saatiniz falan kaldı. Falda cebime gir. üç saati kalmış. on dakikanız kaldı. <laughs> Kanlı ay bugu. Kanlı ay bugunu buldun. <laughs> Evet arkadaşlar, kanlı ayı şu gördüğünüz turuncu ama turuncu olması gerekiyor. Turuncu çatılarda rahat rahat geçirebiliyorsunuz. Ee, sebebini soran arkadaşlar, düşünsene video yapmışım. Abi neden turuncu e, şeylerde, çatılı evlerde duruyorsun? Çünkü turuncuya karşı onların şeyleri var. <laughs> Çok bilmişlik tasnifine. Turuncu şeylere karşı, renk, renge karşı double e, hasar alıyorlar. Siz de double X P alıyorsunuz. Abi yaptık olmadı, öldük. <laughs> Ben orada şaka yapmıştım. <laughs> Zombiler turunculara gelemiyorlar. Gerçek hayatta da kanlı ay olursa ne yaparsınız? Gerçek hayatta kanlı ay olursa ne yaparız? Turuncu, turuncu yerlere gideriz. <laughs> Turuncu yerlere gideriz kanka. Bak neden? Çünkü kanlı ay olmasının sebebi bütün renkleri kamufle ediyor ama turuncu edemiyor. Gördüğün gibi turuncu böyle parlıyor. Zombiler de korkuyor. Turuncu çatıların olduğu evde daha çok hasar vuruyor. Siz gelene kadar ooo. Geçtik ya biz bu bölümü. Bu ne lan? Korkmadım ki. Gök gürüldeyebilir. Doğa olayı, doğa olayı. Normal doğa olayı olabilir. Gök gürüldeyebilir. beş dakika sonra. Amına koyayım ya. Bence aşağı in, atla aşağı. Yok. Kalayım burada kanka. Ne güzel süreyi atlatıyoruz işte. Ya salak zombiler saat kaç olmuş hala gelemiyorlar ya. Kanka turuncu bitti. Bitti artık. Yedinci gün bitti. <laughs> Müzik bitmedi.
Vallahi mı? Bitti mi lan? <laughs> Müzik orada bir tane zombi var diye. <laughs> Ne yedinci günü atlattık mı? Atlattık mı yedinci günü? Gel yok, inanmıyorum lan. Oğlum haftalardır bu... Ya hadi canım. Hiçbir şey yapmadan yedinci gün atla olmaz. Olmaz, inanmıyorum. Aşağı atladım ve bittim. Stamina topla, stamina topla, stamina topla, stamina topla, stamina topla. Dedi dedi. Dedi. Müziği kesin, bitti. Müziği kesin, kanlay bitti. Abi valla zombi olduğum müzik devam ediyor. O bukta kalıyor. He tamam. Yumurtayı alacağım bir dakika. Kanlı yumurta. <laughs> Kanlı yumurta. <laughs> Kanlı yumurta. Dur ben sana geleyim. Kaç kişisiniz lan? Çok kişiler değil mi? He. Tamam lan. Kanlay şurasıymış oğlum. Şurasıymış Kanlay ya. Burası, burası aslında günlük gülistanlık ne güzel o. Bak. Kanlay bak al. Al Kanlay size, Kanlay bak. Bak. Al. Bu bile bak, bu bile değil. Oyunu bukta bıraktım. Ya artık Kanlay'ı bile algılayamaz oldu. O turuncu işte. Turuncu çatı arkadaşlar. Turuncu çatıya çıktığınız anda her şey bitiyor. Adam hepsini içeri hapsetti, kendi dışarıda. Nasıl kanki? Gördüğün gibi taktik. Civciv çıkacak, kuş çıkacak. <laughs> Çiçek bahçesi de var. Ya. Arkadaşlar benim ismim e, my name is e, Zombie Whisperer. Zombilere fısıldayan adam. My name is Never Milan. Cesar Millan'ın arkadaşıyım. O köpeklere fısıldıyor, ben zombilere böyle. Geceleri buluşup. <laughs> Merhabalar ama çok hızlısın. Çok hızlısın. Bir dakika dur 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 dur. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Sakin ol şampiyon. Ama ama bir dakika. Ama bir dakika tamam, bir kere ölelim ölelim. Ölelim artık, bir kere ölelim. Niye? Oyun şimdi oyun yapımcıları kızmasın. Ulan nasıl oyun yapmışız ya? Nasıl oyun yapmışız diye kızmasınlar diye ölüyorum. Yoksa öleceğimden değil amına koyayım. Tamam öldürün. Çok iyi oyun ya. Çok zor harbiden.
<laughs> Bunlar kanlı aydan kalanlar. <laughs> Abi beynim yandı ya kanka ya. Üf ya. <laughs> Turuncu. Turuncu. <laughs> Din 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 derin. Nerede? Gel, kanlı aydan mı kaldın sen? Gel. Gel. Ben de kanlı aydan kaldım. Gel. Al sana bir tane yumruk al. Bir tane daha. Bir tane daha al. Bana öyle dişlerini gösterme. Dişin yok zaten. Bir tane vurdu, tam vurdu. Kanlı aydan biz de kanlı ayda turuncu çatılarda zıpladık. Ama sen çok vuruyorsun. Niye ben senin kadar vuramıyorum? Tamam, güzel. Var mı lan başka kanlı ay? <laughs> Ama çok eğlenceli ya. Eğlendim ha. Eğlendim kanka. Vallahi eğlendim. <laughs> Ark oynayacağım mı? Bir dakika Atalay, lütfen e, cümleyi doğru kullan. Adam yumrukla kanlı ay zombisini öldürüyor demen gerekiyordu. Yani ya şimdi normal zombi değil o. Kanlı aydan kalan zombi. Onu da belirtelim. İnsanlar bilmek ister şimdi. Abi biz de zombi öldürüyoruz de, diyecek belki. Ben bunu belki yarın bak. Kanlı ay zombisini yumrukla nasıl öldürürsünüz? Böyle öldürüyorsunuz ama yine kalkıyor. Sıkıntı yok. Yatağınız varsa sıkıntı yok. Evet, D P düşüyor ama kim sallar D P'yi? <laughs> Ya D P şu saatten sonra kim sallar? <laughs> İstesek ölmeyiz. Kim geliyor, nereden geliyor onu bir söyleyeyim bana. <laughs> Altını çiz-, çizerek. Kanlı ay zombisi. Yani çünkü şimdi ben bunu video çeksem, video çeksem abi biz o zombileri biz de yumrukla öldürüyoruz. Peki sen kanlı ay zombisini öldürebiliyor musun? Hey, onu öldüremiyoruz abi. Yazarlar kesin. Kesin öyle yazarlar zaten. Kanlı ayı atlattık arkadaşlar. Ee, şöyle Ark'taki gibi K'ye basıp size, e, bir veda, e, şeyi yapmak isterdim. Kendimi göstererek veda konuşması yapmak isterdim. Evet. Gördüğünüz gibi bu müziği de kesmek istemedim, konuşmak istemedim. Oyunun müzikleri gerçekten çok kaliteli. Korkuyorsun, hep korkuyorsun. Devamlı gerilim dolu bir oyun. Kanlı ayımızı atlattık. Böyle eğlenceli bir video çekmek istedim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Evde kalın. Dışarıya aşı yaptırmaya çıkın. Çünkü artık aşılar geldi. Sonra rahat rahat gezebilirsiniz ama maskenizi yine takın. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.